Basıp çekiliyor. He. Hadi Nisa söndür.
Videoya.
Videodadır.
İyi ki doğdun Nisa.
Hadi söndür mumları söndür.
İyi ki doğdun Nisa.
Ha, hızlı bir alkış. Aç onu. Ha. Şimdi geç kenarına size fotoğraf çekeyim.
Gelin arkadaşları yanına çek.
Fetva vereceğim ha fotoğrafı ona göre. Tamam mı? Geçin geçin. Ham sandalye sana dedim biraz daha getir.
E ayakta biraz kalsınlar.
Biri de böyle gel sen.
Abla kızlar otursun biz Eren'le fotoğraf çekelim.
He erkeklerdir. Gel Nisa.
Gel.
Ya da sen o köşeye geç. Bak o köşeye.
Gel. O köşeye gidelim. Nisa şuradan gel. Buradan gel. Gel. Buradan da geçilmiyor ki.
Nisa'yı tek fetva vereceğim.
Buraya mı geçelim?
He geçin fark etmez.
Gelin. Şöyle kucağıma oturursun.
Dikkatle fotoğraf çekeceğim. Teprenmeyin, hareket yok. Sıfırlayın. Biraz daha yakın alayım size.
Hadi.
Çekmiyor fotoğraf. Fotoğrafa getirmemişsiniz.
Zaten sadece onlar gözüküyor. Biz gözükmüyoruz ki.
Alacağım dur size kameraya alacağım.
Bunu getiriyorum var ki. Ha.
Ablacık.
Ne yapacağım?
Hepinizi aldım. Şimdi fotoğrafa getir.
Açma.